Evet arkadaşlar, ben Yamuk Sus. Bugün sizlerle ilginç bir tür video izleyeceğiz. Bu videoda geleceği tahmin etmeyi denemişler. Yani daha doğrusu geleceği tahmin etmişler. Dünya haritası var. Dünya haritasında tamı tamına ne derler ona? Tamı tamına 1000 yıl sonrasına kadar bayrakla tahmin etmeyi denemişler. Animasyonu falan yapmışlar. 1000 yıl mı? Koç bin yıl sonra herhalde. İsterseniz o videoya hemen geçelim. Başlıyor arkadaşlar. Aa, lan nasıl bu kadar hızlı? Ama ya lan Hindistan ya lan Çin'e ne oldu? Lan konuşamıyorum. Sakin, yavaş yavaş gelin ya. Arkadaşlar şu an ayrıca Avustralya bağımsız bir devlet olmuş bakın. O Doğu Türkistan'da bağımsız olmuş. Ana Özbekistan ne yapıyor lan? Kardeşiz biz, geri zekalı. Ne gitti? Hata var arkadaşlar. Türk devleti niye çıktı? Yok. Oğlum bunu kim yaptı lan? Yine baskın atacağım oğlum, biraz sakin ol. Aa. Lan Osmanlı kuruldu, oha. Lan Rusya İmparatoru, oha ne oluyor lan? Ayrıca ne ara Lidya ikiye ayrıldı? Şuna baksana oğlum, eşek gibi deniz. Amerika denizi, oha. Amerika denizleri de ele geçirmiş. Eşek Amerika. Lan, lan ülkeye saldırıyorlar. Ülkeye saldırıyorlar, kaçın. Ülkemize saldırıyorlar. Neyse lan. Ne oluyor acaba? La orada Polonya İmparatorluğu, oha Kanada'ya bakın. Üç başlı ejderha. Neyse. Lan Avrupa Birliği dünyayı ele geçiriyor. La oğlum İstanbul'da gitti ya. İstanbul'da gitti. Ana Turan kuruldu lan. Hani biz? Hani biz lan? Hani biz? Demek ki oradaki Türkiye bizim Türkiye değil. Orası Osmanlı diye arkadaşlar herhalde. Yoksa Turan'da biz de olurduk. Acaba Turan'ı mı almadık? Allah korusun, zaten Avrupa Birliği'ni almadık ya. Ne oluyor lan? Bayağı bir karıştı bu işler. Beyler gelin şuraya. Lan Rusya'ya ne oldu? Aklıma bir başka Sovyetler Birliği geliyor ama. O Azerbaycan kat... Lan. Turan gidiyor. Lan Afrika tek ülke olmuş ama. Ana Amerika'ya bak. Kanada'yı yutmuş. Amerika eşek ağızlı zaten, ülkenin yarısı obez. Amerikanların yarısı obez zaten.
Ana. Lan Grönland de gitmiş. Abo abo abo. Lan ne olmuş? Lan adını unuttum ya. Avustralya'ya ne olmuş lan? O bayrak değişip duruyor. Ana, Müslümanlar devleti kurulmuş. Her şey çok karışık. La Brezilya gidiyor. Brezilya gitti. Aa, başka Brezilya'nın başka varyantı kuruldu. O da mı gidecek? O da gitti. Başka Brezilya varyantı. Aha, Afrika'ya saldır hele koçum. Müslümanız biz. Vaa. La Bizans İmparatorluğu geri kurulmuş lan. La en son Osmanlı yıkmıştı. O zaman Osmanlı'yı geri kuralım. Aha, aha aldık. Aha, Bizans ikinci kez yıkıldı. Bizans ikinci kez yıkıldı. Bizans ikinci kez yıkıldı. Ne oluyor lan? Dünya dağılıyor herhalde. Amerika kıtasına baksanıza. Abo lan, gay ülkesi var. Güney Amerika'da bakın gay ülkesi var. Gay ülkesi var. Harbi gay ülkesi var. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu ülkelerin arasında Çin'in bulunduğu topraklar var ya, ilk defa şu mor kullanan bir devlet görüyorum. Ya eskiden İspanya'da moru varmış da neyse. Gelecekteki ülkelerde, aha Grönland geri geldi, yeşil. Harbi Grönland oldu bu sefer. Yeşilland. Greenland oldu harbi bak. Grönland'den Greenland. Sonunda ya. Abi çok fazla devlet var. Aa, gay ülkesi de gitmiş. Penguen ülkesi var lan. Antarktika'da penguen ülkesi var. Yoksa Madagaskar'daki penguenler? Yok, yok, o değildir inşallah. La bir 400, oha. Sanırım o bir çıktı. Ana! Adolf Türkler kurulmuş. Anadolu topraklarına bakın. Adolf Hitler mi bunlar? Türk mü belli değil. Adolf Hitler Türk olmuş. Lan Osmanlı kuruldu. Osmanlı kuruldu. Osmanlı kuruldu. Anadolu topraklarına bakın, Osmanlı. Osmanlı. Lan Osmanlı gidiyor. La Budizm'in ülkesi kurulmuş. Bu da korur. Da Osmanlı kendini korursun be. Aa, Özbekistan'da duruyor. La Çin'e ne olmuş? Denizciler ülkesi olmuş lan Çin. Ana Rusya çok eski tarihlere gidiyorsun, dur. İleri gidiyoruz, geri değil Rusya. Arkadaşlar bilmeyen için söyleyeyim, bu bayrak Rusya'nın çok eskiden kullandığı bir. Osmanlı. Osmanlı. Aa, Osmanlı'nın bayrağı değişti. Oh, Osmanlı alırsın Osmanlı. Osmanlı alırsın. İran toprakları bizde. İran toprakları bizde. Oh löp. Allah, Özbekistan'a ne oldu? Özbekistan değişti.
Hadi Osmanlı. Yaparsın. Yaparsın. Yalnız fark ettiyseniz şu Grönland'den işte ne istiyorlarsa adam. Lan Grönland'e bir odaklanıp Osmanlı gitti. La Türkler bitti. Japonya'ya bak. Lan komünistler vardı bir an. Komünistler vardı gitti. Türklerin kurulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Türklerin kurulmasını bekliyoruz. Geri gelsin. Hadi be. Hadi. Hadi. Aa, Arjantin ülkesi kuruldu. Arjantin geri gelmiş. Günümüzü özledim şu an. <gasps> Aha Türkler de gelmiş. Kırgızistanlar. Kırgızistan'a gelmiş. Kırgızistanlar kusura bakmayın. Unuttum adınızı bir anlığına. Abo Rusya'ya baksana abi, Rusya hala. Lan İtmenistan. Ya, Yunanistan almışız ama İtmenistan'da biz. Aha Azerbaycan geri geldi. Lan Timur var. Timur var, Timur var. Vallahi Timur var. Lan Yunus ülkesi mi? Tek boynuzlu Yunus ülkesi. Osmanlı geri kuruldu. Oha. İlk defa 3 boyutlu resmi olan bir bayrak görüyorum. Tüm bayraklar 2 boyutluyken bu nasıl 3 boyutlu? Allah Kanada yine gelmiş. 3 başlı ejderha Kanada geri gelmiş. Ya gözümü kapatıyorum açıyorum Osmanlı yok. La goril ülkesi var. Bir de bayrağına goril var. Abi Brezilya gelmiş. La Brezilya'ya bir şey oldu. Aa sanki eskide olan bir ülke geri. Grönland'in bayrağı değişmiş yine. Aga ne oluyor lan? Lan. Ne oluyor lan? Çin'e o Müslüman devlet, Müslüman devlet. Söyle şükür. Türkiye giderse yedekte Müslüman devletler var arkadaşlar. Hadi. O Hilali de geldi. Arjantin'e bir baksanız abi. Arjantin gitmiş eşek gibi. Arkadaşlar bu videodan sonra bir de bunun kendi versiyonumu yayınlayacağım. Ama yıl yazmayacaklar. 2 yıl olmuş 2954. Abo! Amerika kıtaları full gitmiş. Kuzey güney.
Lan Müslüman devleti kurumu üzerine alay ediyor. Aa, yes. Oha, Asya devleti de var. Oha, Afrika'yı yuttuk. Afrika Müslüman. Tüm Afrika Müslüman oldu. Oha. Müslüman devleti gitti ama direkt dünya devleti kuruluyor arkadaşlar. Şu an buna şahit oluyoruz. Dünya devleti kuruldu. Ha. Arkadaşlar, bence çok güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmazsanız geceliğin evinize gelirse hatta. <laughs> Eğer bu videoya 3 like gelirse ya da gelmesine gerek yok. Birazdan yüklerim ben. Çok geçmeden ben de kanalıma girersiniz. Ben de kendi versiyonumu yaptım bunun. Biraz kısa oldu ama. Shorts'ta bulabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bye bye.